Burası Kastamonu Küre Ezizler Köyü, milli bir köprümüz. Öyle felaket sel geldi ki görmeyen bilemez. Köydeki bütün köprüler gittikten sonra bu milli köprünün de iki tane ayağı kımıldamaya başladı. Türkiye Cumhuriyeti durdu. 2 gün bu yola yaşamadılar. Çok korkunç olaylar yaşadılar. Şimdi yaptırıyorlar. Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımızdan, savcılardan bütün yabancı arabalar burada. Artık bugün de onlar bize lazım. Allah hepsinden razı olsun. Yani yapılacak bir şey değil. Dağı, taşı, köyü kendi götürdü gitti. Yani biz korktuk. Ben evden çıktım. Ben evden çıktım Cemal abi. Evin önündeki arabamda yattım. Sabaha kadar ağladım, okudum. Allah'ıma milyonlarca şükürler olsun. Evin altı 50 metre falan yükseldi. Şükürler olsun. Başka bir şey olmadı. Köyden, kentten bütün seller bizim bahçe düzlük oraya geldi. Korktuğumuzu o geceyi anlatamam Cemal abicim.
Köprüyle ilgili peki nasıl bu köprünün tarihiyle ilgili nedir?
Köprünün tarihini tam bilmiyorum da belki 300 senelik, 400 senelik bir köprü. Türkiye Cumhuriyeti'ne istiklal yolu cevap veren bir köprü. Burası çok mühim Cemal abicim.
Kurtuluş Savaşı'ndaki köprünün özelliği nedir?
Ah şu bak, aşağıki.
Evet.
Aşağıki o da çok mühim bir köprüydü. Fakat bura benim çocukluğumda yapıldı. Burası çok harika bir yerdi. Ben buranın selle melle gideceğini tahmin etmiyordum. O kadar güzel yaptılar. Abi çok felaket bir sel geldi. Bu milli köprümüzü zorladı. İki tane ayağı gitti. Burası Türkiye Cumhuriyeti'ne cevap veren bir köprü. İstiklal Savaşı'na gelenler, askerlerimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nde bu köprüden geçmeyen insan kalmadı. Burası çok milli köprüydü. Artık aşağıki köprü de orada. O da unutulmayan bir köprü. Ama bu selden bu da zorlandı. Çok üzgünüm. Köprünün kapısından fotoğraf çektim. Gel. Abi bizi de çekiyorsun. Değil mi canım?